Sayın Başkan, değerli bakanım, sevgili milletvekilleri, ben de hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum. İlk önce Kocaeli milletvekiliyim. Dilovası'na on kilometre uzaklıkta bir yerde oturmaktayım. Sayın Bakanım, ben size biraz Darıca'yı, Gebze'yi, Dilovası'nı anlatacağım. Biliyorsunuz geçen sene hem Gebze'de hem Darıca'da doğalgaz patlamaları oldu. Sizler ya da yetkililer geldi, geçmiş olsun dileklerini iletti. Bu yaralar sarılacak. Hiç merak etmeyin, en büyük devlet bizim devleti dediniz. Alkışları alıp gittiniz. yirmi dokuz Ekim'de Gebze Darıca metrosunun üzerindeki binalarda çöküntü oldu. Aynı aileden dört kişi hayatını kaybetti. on dört gün oldu bugüne kadar kamuya bir açıklama yapılmadı. Bizzat kendim Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulundum. Daha iki gün önce Dilovası. Şimdi değerli milletvekilleri, yaşadığımız ülkede refahın olmasını istiyorsak her yerin Dilovası gibi olmasını isteyeceğiz. Dilovası bu ülkenin kalbi ekonomik olarak. Neden? Nüfusu elli dört bin altı yüz altmış dört. altı tane organize sanayi bölgesi var. Üçü ihtisas O S B. Türkiye'de bir tek tek başına kimya ihtisas O S B olan yerlerden biri. on tane limanı var. Ve O S B'lerde çalışanların sayısı yerleşik nüfustan fazla. Yani altmış iki bin çalışan var sadece O S B'lerde. O S B. Siz on limanı, on tane organize sanayi bölgesi, ikamet edenden çok çalışan bir yerde, şehrin göbeğinde, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İşkur Müdürüm, Sayın Sosyal Sigortalar Kurumu Müdürüm, siz manava bile giderken beş yüz metrelik yere makam arabalarını kullanırken oraya hiç ziyarete gittiniz mi? İçiniz yanıyor mu? Sanayi ve liman şehri bir Dilovası'ndan bahsediyorum. Eğer Türkiye'nin ilk beş yüzüne giren büyük sanayi kuruluşlarından yaklaşık yirmi üretim merkezinin olduğu bir yerden bahsediyorum. Eğer böyle bir yerde bir denetleme yapılamıyorsa Türkiye'nin Hakkari'sine karşısını küçümsemiyorum. Oraları hiç düşünemiyorum arkadaşlar. Sevgili bakanım, yüreğimiz yanıyor. İki şişe parfüm için altı canımızı yitirdik. Kaçak bir binada güvencesiz şekilde kadın ve çocuk demeden çalıştırılan altı canımız gitti. Siz oraya gittiniz Sayın Bakanım. Bunu kabul etmelisiniz. Cenazeye gidiyorsunuz ama hiçbir konuşma bizim atamız var diyebildiniz mi? Bunu özellikle sormak istiyorum. Dilovası'nda yaşanan, yüreğimizi yakan bu olay aslında Türkiye'nin bir gerçeğini önümüze serdi. iki bin yirmi beş yılının ilk on ayında bin yedi yüz otuz yedi iş cinayeti yaşandı. Ekim ayında yüz altmış dokuz işçi iş cinayetinde yaşamını yitirdi. Bunlardan sekizi çocuk. Evet, bakanlık yetkilileri dinliyor herhalde arkadan. Dilovası'nda yetkili kurumlarınız en son ne zaman teftişe gitti?
İşkur'un yanı başında olduğu bir binada nasıl olur böyle bir şey? Sizden açık yürekli bir cevap istiyoruz. Bir anne kızımın kokusundan tanırım diyor. Maalesef kızımı kokusundan tanıyamadım diye feryat etti. O anneye ne diyeceksiniz? O çığlık hepimizin vicdanında yankılanıyor. Şehrin göbeğinde böyle bir iş yeri var. Öğrenciler cumartesi pazar nasılsa denetleme yapılmaz diye orada kaçak çalıştırılıyor. Sayın Kaymakam vali olacağım diye başka yerleri geziyor. Başkalarının koluna giriyor. Neden haberi yok? Özellikle sormak istiyorum. CİMER'e yapılan başvurular var. Sayın Sosyal Sigortalar Kurumu İl Müdürü neden tenezzül edip oraya kadar gitmiyor? otuz yedi kilometre uzaklıkta oturuyor. Neden gereği yapılmıyor? Elimizde belgeleri var. Sabah Veli Bey de bahsetti konuşmasında. Bize kanıtlayın, çocuk işçinin adını verin diye yazı yazıyor kurum. Arkadaşlar, biz cezayı yazan siz, müfettiş yapacak olan siz. O zaman biz eğer bu işleri yapabiliyorsak Sosyal Sigortalar Kurumu'na ne gerek var, iş kurumuna ne gerek var? Tabii liyakatsız adamlar iş başında olunca bize düşüyor iş. Şimdi burada ölen canlar kazayla ölmedi Sayın Bakanım. İhmalden öldü, ihmalden. Göz göre göre öldü. Orada sigortasız işçi ve çocuklar çalıştırılıyordu. Çalışanlar kimyasal maddelerin bidonların arasında hayata tutunmaya çalışıyordu. Ben o yeri çok iyi biliyorum. Dört dönem Gebze Ticaret Başkanlığı yaptım. Oradaki dönen dolapları da biliyorum. Orada fason iş yapılıyordu. Vergisiz satışları da biliyorum. Fakat bizim öyle bir yaptırım gücümüz yoktu. Orada modern köle gibi çalıştırıldı o çocuklar. Bu insanlar kırılan şişenin parasını ceza olarak maaşlarından kesilen bir düzen yüzünden ödediler. O yüzden kaza kader böyle sözler lütfen söylemeyin. Bu cinayetin tüm sorumlularının ortaya çıkartılması için önce kendinizden başlayın. Kurumu sorgulayın. Sayın Bakan, Soma'da yapmadığınızı, İliç'te yapamadığınızı, Ermenek'te yapamadığınızı, Çorlu'da yapamadığınızı, Pamukova'da yapamadığınızı, Darıca'da yapamadığınızı, Gebze'de yapamadığınızı lütfen Dilovası'nda yapın. Teşekkür ediyorum.